Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır baklavalık yufkadan çıtır çıtır patatesli börek yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. Sosu için bir yumurta, bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir şişe maden suyu, bir çimdik de tuz arkadaşlar. Yarım çay kaşığı diye tuz koyacağım arkadaşlar ben. İç harcı için benim patateslerim küçük olduğu için arkadaşlar yedi adet patates kullanıyorum. Karabiber, pul biber, kimyon, bir tatlı kaşığı da salça ve tuz kullanacağım. E, çıtır böreğimizi yapmaya başlayalım. İlk başta sosumu yapıyorum arkadaşlar. Bir tane yumurtamı kullanıyorum. Yağımı. Sütümü ve maden suyunu da ilave ediyorum. İç harcını da yapmaya başlayalım arkadaşlar. Patatesimi eziyorum. Patates ezicisiyle. Eğer patates eziciniz yoksa çatalla da ezebilirsiniz. Arkadaşlar patatesimi ezdim. Diğer baharatlarını da ilave ediyorum. İsterseniz arkadaşlar kavurarak soğanla da yapabilirsiniz. Arzuya kalmış. Özleştirip yapmaya başlayalım böreğimizi.
Arkadaşlar iç harcım hazır, patatesli. Ayrıyetten arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bir çay kaşığı da biber salçası koydum ben. İsteğe bağlı. Böreğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar baklavalık yufkamı aldım. Diğerleri kurumaması için temiz bir örtünün üzerinde örttüm. Her katına fırçayla yaptığımız sostan ilave ediyorum. Yufkadan çıkan poşeti arkadaşlar ben altına serdim. Her katına sosumu ilave ediyorum. Dört katına da iyice sosladım arkadaşlar. Patatesli iç harcımı da ilave ediyorum. Hem kolay hem pratik arkadaşlar. El açması gibi bir börek olacak. Poşetiyle katlıyorum. Rulo şekline veriyorum arkadaşlar. Tepsime koyuyorum. İkinci yufkamızı da yapmaya başlayalım. Aynı şekilde her katına sosunu da ilave ediyorum.
Ben dört katlı yaptım arkadaşlar. Ben beş katlı diye de yapabilirsiniz. Son katının yufkasını da ilave ediyorum. Patatesli harcımı da ilave ediyorum. Rulo şeklini kolaylıkla alıyor arkadaşlar. Poşetinden kaldırarak tepsime koyuyorum. Hepsini yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baklavalık yufkadan olan böreğimi de yaptım. Patatesli böreğimi tepsimde kesiyorum. Ben dörde böleceğim. Daha küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha. Kalan sosumu üzerlerine döküyorum. Yumurta diye sürmeyeceğim arkadaşlar.
Sosunu da eşit bir şekilde döktüm arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar on beş yirmi dakika dolapta da bekletebilirsiniz. İçini daha güzel çeker. Böyle bir şekilde arkadaşlar buzdolabında da saklayabilirsiniz. Saklama kaplarına koyarak. Ben hemen pişireceğim arkadaşlar. iki yüz derecelik fırında pişirmeye götürüyorum arkadaşlar. Pişme süresini en son söyleyeceğim. Fırınınıza göre pişme süresi değişebilir. Fırınımız önceden ısıtılmış olacak. Arkadaşlar hazır yufkadan olan böreklerim hazır. Patatesli böreğim. Böyle arkadaşlar. İçi de böyle dolgulu. Hala çıtır çıtır arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.